Windowall Pencere Güvenlik Sisteminin kurulumu nasıl yapılır? Menteşenin takılı olduğu bağlantı direğini gösterildiği şekilde alttan ve kenardan hizalayın. Daha sonra vidalama yerlerinden montajını yapın. Düzgün bir şekilde kilitlenebilmesi için ana kısım menteşe yerlerine oturtulup, karşı çerçeveye doğru açılarak diğer bağlantı direğinin hizası belirlenir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, asma kilit yuvaları ve pim yerleri doğru şekilde hizalanmalıdır. Hizalama işleminin ardından pim yuvalarının olduğu bağlantı direğini ve vidalama yerlerinden montajlanarak işlem tamamlanır. Ardından rahatlıkla kullanmaya başlayabilirsiniz. Windowall Pencere Güvenlik Sistemleri sağlıklı günler diler.